Merhaba sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere mutlaka bilmeniz gereken bir konuyu anlatacağım. Hece ölçüsü arkadaşlar. Oldukça önemli bir konu. Çünkü siz şu anda dokuzuncu sınıftasınız. on, on bir ve on ikinci sınıf edebiyat dersinde de mutlaka karşınıza hece ölçüsü çıkacaktır. Bu nedenle dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bence oldukça basit bir konu. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanala abone ol tuşuna basar ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşırsanız bundan büyük bir mutluluk duyarım. Öyleyse arkadaşlar hece ölçüsü nedir? Hemen başlayalım. Hece ölçüsü dizelerdeki hece sayılarının eşit olması esasına dayanmaktadır. Aynı zamanda başında bir ifade var, milli ölçümüz. Gençler, hece ölçüsü Türklere aittir. İslamiyet öncesinde de Türkler hece ölçüsünü kullanıyordu. Yani yaklaşık bin beş yüz yıllık bir gelenekten bahsedebiliriz. Mantığı da şudur arkadaşlar. Şiirin ilk dizesinde kaç hece varsa bundan sonraki dizelerde de o kadar hece olmak zorunda. Aynı zamanda şiir okunurken bazı yerlerde bir duraklama olur. Birazdan buna da değineceğiz. Ve bu yerlere biz durak adını veririz. Yani sadece eşit dize sayısına ihtiyacımız yok. Aynı zamanda her dizede aynı sayıdan sonra durmamız gerekiyor. Hece ölçüsünün mantığı budur. Daha çok Türk şiirinde arkadaşlar yedi, sekiz ve on birli hece ölçüsü kullanılmıştır. Birazdan bunların örneklerini göreceğiz. Yani İslamiyet'in kabulünden önceki şiirimizde de kullandığımız ölçü hece ölçüsüdür arkadaşlar. İslamiyet sonrasında biliyorsunuz edebiyatımız iki gelenekte devam etmiştir. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı. Divan edebiyatında Araplardan aldığımız aruz ölçüsü, halk edebiyatında ise İslamiyet öncesinde de kullandığımız hece ölçüsü kullanılmıştır. Daha sonra arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde, yani Batı etkisine geçen edebiyatımızdaki Milli Edebiyat döneminde tekrar hece ölçüsü ön plana çıkmaya başlayacaktır. Az önce de ifade etmiştim. Hece ölçüsünde arkadaşlar iki önemli unsur vardır. Bunlardan bir tanesi hece sayısıdır, bir diğeri de duraklardır. Hece ölçüsüyle yazılmış şiirlerde ölçüye göre durma yerlerine durak denir. Yani kafamıza göre değil, ölçüdeki kurallara göre durmamız gerekecek arkadaşlar. Her dizede aynı sayıdaki heceden sonra duraklar belirlendiğinden şiir okunurken bir ahenk sağlanır. Yani amacımız ne? Amacımız şiir okurken hep eşit sayıda dizeyi okumak ve hep aynı yerlerde durarak şiirin kulağımıza hoş gelmesini sağlamaktır arkadaşlar. Yani şiirde ahenk, uyum sağlanması hece ölçüsüyle belli bir noktaya kadar olmaktadır. Ve unutmamanız gereken bir şey arkadaşlar, duraklar mutlaka iki kelimenin ortasına denk gelmelidir. Yani bir kelimenin ortasına denk gelirse orada bir hata vardır diyebiliriz. Ve şimdi de Türk şiirinde kullanılan hece ölçüsü kalıplarına göz atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk şiirinde birçok sayıda hece ölçüsü kullanılmıştır.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye devam eder. Ancak arkadaşlar biz daha çok Türk şiirinde yedi, sekiz ve on birli kalıpları görmekteyiz. Ondan sonra da on dörtlü hece ölçüsü kullanılmıştır. Yani daha çok yedi, sekiz ve on birli ölçüyü bilmek bizler için büyük bir avantaj sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş heceden oluşuyorsa bir dize istediğiniz yerde yani şaire göre duraklar belirlenir. altı olursa üç artı üç. yediye bakalım. Önemli. Eğer şiir yedi heceden oluşuyorsa bunun durak sayısı dört artı üç olmalıdır. Eğer dize sekiz heceden oluşuyorsa bunu biz dört artı dört şeklinde böleriz. Eğer on dört heceden oluşuyorsa dize bunu yedi artı yedi şeklinde böleriz. Ve gelelim on birli hece ölçüsüne. Eğer dize on bir heceden oluşuyorsa arkadaşlar ya bu altı artı beş ya da dört artı dört artı üç şeklinde bir durağa sahip olur. Bunu da uygulayarak bulabiliriz şiir üzerinden. Şimdi ne demek istedim? Buraya kadar hep işin teorisini anlattım. Bir de örnek şiirler üzerinden pratiğini anlatayım sizlere. Hemen bir örneğimiz geldi arkadaşlar. Bir dörtlük. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir şeklinde devam ediyor. Arkadaşlar hece ölçüsünü bulmak için öncelikle yapmamız gereken şey ilk dizedeki heceleri saymak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi hece var arkadaşlar burada. Heceleri saymanın daha kısa bir yolu var arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkçenin mantığına göre her hecede bir tane ünlü olmak zorunda. Daha fazlası olmaz. Bu nedenle biz dizedeki ünlü harfleri sayarsak hece sayısını da bulmuş oluruz. Şöyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde yedi hece mevcut. Bundan sonra yapmamız gereken şey şu. Nerede duracağız? Ben ne demiştim? Eğer yedi hece varsa arkadaşlar bunu dört artı üç şeklinde bölebiliriz. Hemen sayalım. bir, iki, üç ve dört. Bakın arkadaşlar buraya denk geldi. İki kelimenin ortasına. Şuraya denk geldi, buraya geldi ve buraya geldi. Dolayısıyla dört artı üç uygun gördüğünüz gibi. Peki bunun mantığı ne? Bunun mantığı şu arkadaşlar. Okurken dörtte durup devam edeceğiz. Yani şöyle okuyacağız. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudum bilmezsin, ha bir kuru emektir. Bakın arkadaşlar dördüncü yerde yani dördüncü heceden sonra durdum ve böylelikle hep aynı yerlerde durarak bir ahenk sağlamaya çalıştım. Şimdi yedili hece ölçüsünü gördük. Bir de sekizlisine bakalım. Bir başka örnek arkadaşlar. Hemen hecelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Eğer sekiz heceden oluşuyorsa bir dize bunu dört artı dört şeklinde bölebiliriz. Dolayısıyla bunun durak sayısının dört olması gerekiyor. Hemen bakalım. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Bakın arkadaşlar dört artı dört Eşittir sekizli hece ölçüsü. sekizli ölçüyü de gördük ve şimdi gelelim on birli ölçüye arkadaşlar. Bu dize on bir heceden oluşacak. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir hece var arkadaşlar burada. on birli ölçü var ise ya altı artı beş ya da arkadaşlar dört artı dört artı üç şeklinde bir durağa sahip olur. Peki bunu nasıl anlarız? Bunu hemen anlamanın bir yolu yok arkadaşlar. İkisini de uygulayacağız. Bakacağız hangisi daha kusursuz. Örneğin dört artı dört artı üçten başlayalım. bir, iki, üç, dört buraya geldi. dört buraya geldi. Oldu arkadaşlar. Bakın dört artı dört artı üç. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dördüncü durağımız kelimenin ortasına denk geldi. Ben ne demiştim? Durak kelimenin ortasına gelmez. Yani kelimenin ortasında duramazsınız. Ahvalimi diye okuyamazsınız. Dolayısıyla bu dört artı dört, üç olmayacak arkadaşlar. Bu hatalı. Hemen başa alalım. Şimdi de altı artı beşi deneyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı şuraya geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı şuraya geldi. Şuraya geldi ve şuraya geldi arkadaşlar. Bakın altı artı beş on birli ölçü burada oldu. Yani okurken bu şiiri şöyle okumamız lazım. Kul olayım kalem tutan eline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Şekerler ezeyim şirin diline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Bakın arkadaşlar altı artı beş burada uygun oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer bir dizede yedi hece varsa onu dört artı üç şeklinde böleriz. Eğer sekiz hece varsa bunu dört artı dört şeklinde böleriz. Eğer on bir hece varsa ya dört dört üç ya da altı beş şeklinde böleriz. Bunu da bu şekilde denememiz gerekiyordu. Öncelikle dört dört üçü denedik. Olmadı, hata bulduk. Tekrar başa döndük. Bu sefer altı beşi denedik ve gördüğünüz gibi uygun oldu arkadaşlar. Sonuç itibariyle yedi, sekiz ve on birli kalıpları bilmenizde büyük bir fayda var. Hece ölçüsü bütün dizelerdeki hece sayısının eşit olmasına ve aynı durak sayısına sahip olması esasına dayanmaktadır arkadaşlar. Böylelikle sizlere hece ölçüsünü anlattım. Umarım videomuzu, umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu, dersimizi beğendiyseniz lütfen kanala abone olmaktan ve yorum yapmaktan kaçınmayın. Düşüncelerinizi bizlerle paylaşın arkadaşlar. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.